Minişler Zaman Makinesi iki iyi seyirler. İkinci bölüm. Evet, ikinci. Ne? Hadi. Uh! Ne? Ben nereye geldim? Buradaki her şey çok renkli. Tekrar. Ah. Cücüz. Ne yapıyorsun? Şşt, cücüz. Yahu. Çocuklar aramızdaki birisi katıldı. Ne? Niye? Hep cücemem ben. Ne? Yine baba gelsin gelmiş. Baba gelsin gidelim. Gidelim. Gitti. Ne? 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 Merhaba. Evet tamam. Neyse, hoş geldin. Adın ne? Limon. Senin? altmış. Şaka değil mi bu? Yoğurdevenin nalı. Şaka tabii. Ne? Şimdi? Birbirimizin adı şimdi. Bu gezegende böyle. Yani sen, yani bu portal benim gezegenime mi ışınladı? Bazen de böyle ağzına olabiliyor. Gel gel içeri gel gel. E, burası neresi? Miniş gezegeni. E, ben miniş değil miyim? Evet ama daha farklı miniş gezegeni. Yakınlaştı. He. O zaman e, ben buradan çıkacağım. Buradan çıkmıyorum. Tek bir yol var. En ölümcül oyun, en kork, korkan, çok kötü bir oyun. Onu kazanırsan bir tek buradan çıkabilirsin. Nasıl bir oyun? Gel şuraya bir gel gel. Tamam. Şimdi bu tavşan bu bak şimdi sen bunlar şimdi bunlardan ikisinden birisi doğru seçenek. Hangisi birisinin tadı kötü, birisinin tadı güzel. Hang, hangisi hangisi doğru vurarsan, hangisi doğru doğru o yapsa sen de çıkabilirsin. Hmm, bu gelecek mi? Pasta. Hmm, ben bunu seçiyorum. Heh. Fena değil. Güzel. Çok güzel. O zaman kazandın. Şimdi seni ışınlamamız için ilk önce, ilk önce, ilk önce. Yine Papa geldi gel. Çıkın Papa geldi gel gezegenimizden. Çıkın.
Buradan çıkmak için tamam bir yer daha var. Bu tavşanı bunlardan gözünü kapat. Tamam, döndüm. Bu tavşanı bunlardan birisine koydum. Heh, tamam. Ay sen şuraya dön. Tamam. Bu arada arkadaşlar ben gözümü kapattım. Zeynep de gözünü kapattı. Maske koydu. Şimdi bunlardan birisinin içine tavşan var. Bunlardan birisinin içinde tavşan var. Bunların ikisinin birisinden tavşan var. Olur bu. Ama önce karıştırmam lazım. Bir, iki, tamam, sayısı altmış. Bu da adını hep altmış diye söylüyor. Git. Ben sana örnek koyayım. Çok hızlı konuşuyorum. Ben bunu seçtim. Ne? Aa! Tada! Gel. Bir dakika. Bu mini, Minişler Market kavgasındaki tavşan değil mi ya? Arkadaşlar hatırladınız mı o bölümü? Evet. Ne olmuş? Hatırlayanlar yorumlara yazsın. Neyse. Şimdi buradan çıkarttım beni. Tamam. Başka bir gezegende görüşürüz. Ama ilk önce, ilk önce en büyük savaşçımızla savaşmaya. Kimmiş o? Yiğit'imiz. Hangisini istiyorsun? Hiç görünmeyen mi yoksa? Galaxy Ultra Örgütü. Galaxy Ultra Örgütü ses çıktı. Başlıyor. Dön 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 dön. Abi, aa, hababi. Baba. Aa, hayır, buradan çıkmak istiyorum. Bu boyumdaki cücü şeylerde savaşabileyim. Hey, kolyemi mi alacaksın sen? Kolyeni ararsa kaybediyorsun. Eh, şimdi ne oldu canım? Kollarında tuttum seni. Ve kazanan Cimon. Evet, şimdi çıkartma beni de. Evet, çıkart. Çıkart artık beni buradan. Çıkart hadi. Çıkart. Tamam. Git. Hadi bakalım. İlk önce şuna binmem lazım. Gel bir. Gel. Gel bir. Şu ışını tutmam lazım. Heh, tamam. Şu ışını, bu ışını tutmam lazım senin için. Tamam.
Tıksın. Heh, gitti. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. İkinci videosu, üçüncü videosu gelecek ve son final videosu gelecek. Bu videoyu pek sevmişsiniz. Hayır, bu son değil. Bu son değil. Bu son değil. Bekleyin. Bu son değil. Ama nereye ışınladığımızı görmek istiyorsanız devamı gelecek.